Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kabak tatlısı yapacağım. Kabaklarımı ben şöyle küçük küçük doğradım. İri doğramadım. Kabaklarım çok güzel ezilme yapmadığı için küçük küçük bir lokmalık yaptım. Bunu şimdi tencereme alıyorum. Üzerine 2 su bardağı şeker ilave ediyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden şekere yatırabilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa şöyle 1,5 su bardağı su koyup ocağıma kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Kabağım pişiyor arkadaşlar. Bir 10 dakika daha piştikten sonra tam 45 dakika pişirmiş oluyorum. Altını kapatıp fırına vereceğim. Kabağımı çıkarttım fırından, soğudu. Şimdi üzerine şöyle tahin gezdiriyorum. Bir çay bardağı tahin. Şöyle isteğe göre bol ceviz serpiyorum. Bir kasede cevizim var. Tam zamanı. Gerçekten harika bir tatlı. Hem hafif bir tatlı. Bakın arkadaşlar, bu kabak gerçekten çok güzel çıktı. Yani piştiği zaman dağılmıyor. Lokum gibi pişti. Harika bir tarif. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.